Bugünkü dersimize R sesiyle başlayacağız. Lütfen ağzıma dikkat eder misiniz? R. Sese geçmeden önce videomuz var. O videoyu izleyeceğiz. Arkasından buluşacağız.
Radyo, roket, robot. Ra deyince akla ne gelir? Akla ne gelir? R deyince rüzgar geliyor aklıma. Rüzgar esiyor bak izle. Ra deyince akla ne gelir? Akla ne gelir? Ro deyince roket geliyor aklıma. Roket uçuyor bak izle. Re deyince resim yaparım. Resim yaparım R deyince. Robot çiziyorum bak izle. Robot çiziyorum bak izle.
Videomuzu izledik. Şimdi de R sesinin nasıl yazıldığına bakacağız. Önce büyük R sesi, arkasından da küçük R. Dikkat edin nasıl sesi çıkardığıma. Başlıyorum. Bir, iki, üç. Bir kez daha yazıyorum. Bir, iki, üç. Bir, iki, bir, iki. Bir kez daha yazıyorum. Bir, iki. Şimdi sizlerden çocuklar, e, defterlerinize en az üç sıra büyük R sesini, üç sıra da küçük R sesini yazmanızı istiyorum. Daha fazla yazmak isteyen arkadaşlarımız elbette yazabilirler. Görüşürüz.
Bir, iki, Üç. Bir, iki, üç. Büyük R sesini üç hamlede yazıyoruz. Bir, iki ve üç. Bir, iki. Bir, iki. Küçük R sesini ise iki hamlede yazıyoruz. Bir, iki.
R sesinin nasıl yazıldığını öğrendik. Şimdi de daha önce öğrenmiş olduğumuz seslerle birleştirerek heceler oluşturacağız. E, R, A, R, Ar, Ar, Ir, Ir, O, R, Or, Ö, R, Ör, Ur, Ür. Evet. Şimdi seslerimizin yerini değiştirerek hece yazmaya devam edeceğiz. R sesini başa alacağım. R, R, Ra, R, Ro, R, R, Ru, R. Şimdi siz çocuklar bunları defterlerinize yazarken ben sizi bir iki dakika bekleyeceğim. Sonra bu hecelerden oluşan kelimeler yazacağız. Na, r, nar, kar, yar, a, ra, i, ri, rü, ya, li, ra, ra, na, mu, rat, ra, na, me, ra. Evet, bunları temiz bir şekilde defterlerinize yazıyorsunuz. R sesiyle ilgili heceler öğrendik. Hecelerden farklı kelimeler yazdık. Şimdi de R sesiyle ilgili cümleler kuracağız. Rüya, rüya, nar, al, nar, al. Evet, cümlemiz bitti.
Er Kan. Erkan. Kerim. Kerim nereli? Ne re li. Üstteki cümleyle arada bir fark olduğunu siz de anlayacaksınız. Erkan, Kerim nereli? Ne yapıyorum size? Soru soruyorum değil mi? Soru cümlelerinin sonuna çocuklar soru işareti geliyor. Bunu da ilk kez öğreniyoruz. Evet, işaretimizin ismi soru işareti. Birine soru sorduğumuzda, bir şey öğrenmek istediğimizde yönelttiğimiz soruların sonuna soru işaretini koyuyoruz. Murat türkü söyle. Türkü. Türkü söyle. Söyle. Noktamızı koyalım. Cümlemizi yazdık. Soru işaretini bırak koyduk. Şimdi bu cümlede bir noktalama işaretimiz daha var. O da virgül. Evet. Virgülümüzü de koyduk. Devam ediyorum. Ko Ray. Koray Erik ye. E Rik ye. Murat. Murat mor.
Mor. Örtü. Örtü. Ört. Ört. Cümlelerimizi düzgün bir şekilde defterlerimize yazıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.